Selam arkadaşlar, bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Öğrencilerin e, çoğunun sevmediği bir soru tiplemesi bu tipleme. Fakat aslında en kolay olan soru tiplemelerinden bir tanesi. Bu tarz sorulardan koydum, koymaya da devam edeceğim arkadaşlar. Sorunları olan arkadaşlar takip ederse bu sorunlarını kaldıracaklardır. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Size vermiş olduğum F ve G fonksiyonlarının tanımlı olduğu değerler için hangilerinin kesinlikle doğru olduğunu sormuştum. Hemen bunların ne olabileceğini birlikte bir kontrol edelim. Şimdi böyle bir e, soruda arkadaşlar verilen ifadelerin en azından bir değer için yanlışlığını gösterebiliyorsam o zaman o ifadenin kesinlikle doğruluğu ne olacaktır? Kalkacaktır. Yani ona kesinlikle doğrudur diyemeyecektirim. Şimdi arkadaşlar o zaman ben soruda bu ifadelere bakarken bir örnek yakalayabiliyor muyum? İlk bakmam gereken şey bu. Peki yakalarsam hemen onu çizgiye atacağım, onu oradan çıkartacağım. Peki arkadaşlar hemen bakalım. Sevgili fx fonksiyonu arkadaşlar azalan fonksiyon olan bir eksi x olsun. Yani şu şekilde nedir? İkinci açıortay doğrumuz bizim sevgili fx fonksiyonumuz olsun. Peki gx fonksiyonu da o fonksiyon olursa, yani o da bu şekilde azalan bir fonksiyon olursa en basit şekliyle gösteriyorum. İkisi de olabilir mi? Olabilir. Öyleyse gx fonksiyonu da eksi x olsun. Bakalım o zaman size sormuş olduğum fog fonksiyonunda durum ne oluyor? Sevgili fog fonksiyonunda ilk olarak g ne yapacak arkadaşlar? Aldığı x'i eksi x'e götürecektir. Sevgili f fonksiyonunda bu eksi x alıp x'e götürecektir. Yani fog x fonksiyonu ne olacaktır? X olacaktır. Artan bir fonksiyon olacaktır. Çünkü birinci açıortay doğrusu oldu arkadaşlar. Peki şimdi bu durumda ben ne yaptım? Birinciyi iptal etmiş oldum. Çünkü artık kesinlikle doğrudur kavramı onun için kalmadı. Peki şimdi üçüncüyü de aynı kavramdan götürebilir miyim? Evet. Nasıl? Size vermiş olduğum bakın arkadaşlar fx fonksiyonu azalan bir fonksiyon. Peki fog fonksiyonuna dönüp bakalım. Eğer fog fonksiyonu eğer fx'imiz eksi x ise bu durumda ne olacaktır? İlk fonksiyon eksi x'e, ikinci fonksiyonda aldığı eksi x'e x'e götürecektir. Bu durumda gene ne olacaktır arkadaşlar? Bizim fog fonksiyonumuz fog fonksiyonu gibi artan bir fonksiyon olacaktır. Üçüncüsünde ne demişti? Fog fonksiyonu artan ise f artandır. Hayır, f'nin fog fonksiyonu artan olduğu bir durum yarattım. Fakat oluşan, daha doğrusu var olan f fonksiyonu ne oldu? Azalan bir fonksiyon oldu. Dolayısıyla üçüncüsünün de yanlış olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim ikincisine. Arkadaşlar bir fonksiyon artıyor.
Ve tanımlı olduğu değerler için acaba bunun G O K'u da artan mıdır diye sormuşum. Şimdi dönüp baktığım zaman tabii ki arkadaşlar ilk fonksiyon sürekli olarak daha büyük değerlere götürecektir. Bu sefer ikinci fonksiyonda o büyük değeri de daha büyük bir değere götürecektir. İfade nedir? Açıktır. Yani nedir? Eğer g artan fonksiyonsa G O K fonksiyonu da kesinlikle artan olacaktır. Şimdi bu ifadede kafa karışıklığı oluştuğu zaman insanlar neyi düşünüyor? Arkadaş ben bunun türevden götürebilir miydim? Arkadaşlar fonksiyonumuzun her nokta için türevli olduğunu söylememişim. Türevlenebilir olduğunu söylememişim. Belki kritik noktalar vardır. Ama bu fonksiyon kritik noktaların olmasına rağmen artan bir fonksiyon olabilir. Yani bizim sevgili fonksiyonumuz nedir? Şu şekilde gidiyor, sonra böyle gidiyor gibi artan bir fonksiyon olabilir. Bu durumda her nokta için türevli olamayacağı için bu fonksiyonun türevleri kesinlikle gösterme şansım yok. Ama en azından bir yorum yapabilirim. Şöyle basit bir yorum olur o da. Kalkıp da ben G O K fonksiyonunun türevini alabiliyor olsaydım şöyle bir durum çıkacaktı. G türev Gx çarpı ne olacaktı arkadaşlar? G türev x olacaktı. Madem G fonksiyonu artan bir fonksiyondur, türevi pozitiftir. Gerek burası için e, pozitif bir değer çıkacaktır. Gerek ilki için pozitif bir değer çıkacaktır. İki pozitif değerin çarpımı da pozitif çıkacaktır. Ya da bunlardan herhangi biri sıfır çıktığını düşünsem bile fonksiyonun türevinin herhangi bir noktada anlık sıfır olması bizim fonksiyonumuzun artanlığını etkilemeyecektir. Nasıl? Örneğin şu şekilde giden bir fonksiyon olsa ve şurada da fonksiyonumuzun türevi sıfır olsa ne olacak arkadaşlar? Bu fonksiyonumuzun artanlığını engellemeyecektir. Buradaki tek sıkıntı herhangi bir kritik nokta olduğu zaman orada türevlenebilir olmamasıdır. Dolayısıyla ikinciyi türevde kesinlik kavramını gösteremem ama son derece açık ve net olduğu için Gx fonksiyonu ilk fonksiyon aldığı değeri büyük bir değere götürüyor sürekli olarak. Daha büyük değeri, daha büyük değeri, daha büyük değeri, daha büyük değeri. Dolayısıyla gelen her fonksiyonda ikincisi daha da büyük bir değeri götürecektir. Dolayısıyla G O K fonksiyonu kesinlikle artan bir fonksiyon olacaktır. Öyleyse ikinci şık nedir? Kesinlikle doğrudur. Bu durumda cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Ceyhan olacaktır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın ama ayrıntılarda geri kalmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimleriniz açık değilse açık tutun. Çünkü günün her saatinde her an yeni bir video gelebilir. Ayrıntılarda geri kalmazsınız böylece. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.